Arkadaşlar merhaba. Bugünkü deneyimizde akım ve gerilim ölçümleri üzerinde çalışacağız. Bunun için neler yapacağız? Öncelikle bunları kısaca size anlatalım. Ben yine direnç devreleri üzerinde seri devrede akımın ölçülmesi ve seri devrede devre elemanları üzerindeki gerilimlerin ölçülmesi, yine paralel devre olduğunda paralel kollardaki akım değerlerinin ölçülmesi ve paralel koldaki gerilim değerlerinin ölçülmesi üzerine deneyimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Deney föylerindeki direnç değerleriyle ya da kendinizin belirleyeceği direnç değerleriyle gerçekleştirebilirsiniz. Gerilim değerleri olarak elinizde var olan gerilim değerlerini kullanabilirsiniz. Biz burada görmüş olduğunuz arkadaşlar, burada bir tane DC güç kaynağı var. DC güç kaynağımızı bu deneyimizde kullanacağız. Yine deneyimizde bir tane multimetremiz kullanılacak. Breadboard'umuzu kullanacağız. Dirençlerimiz var. Dirençlerimizi kullanacağız arkadaşlar. Jumper'larımız var. Bunları kullanacağız. Yine her deneyde olması gereken arkadaşlar hesaplamalarınız için ön çalışmalarınızın olması gerekiyor. Yine karalama kağıtlarınızı hesap yapmanız için bir tane kağıt da yanınızda bulunursa güzel olur arkadaşlar. Şimdi deneyimize şu şekilde başlayabiliriz. Elimde iki tane direnç var. Dirençlerden birini alıyorum. Baktığımda renk kodları yeşil, mavi ve kırmızı. Yeşilin renk değeri 5, mavinin renk değeri 6, çarpı kırmızı 2 idi. 10 üzeri 2. Yani 5.6 kilo ohmluk bir direnç ve toleransına baktığımızda da altın, yani %5'lik bir toleransı var. Bunu devremizde kurmak için öncelikle buraya takalım. Devremizi seri devre haline getireceğiz. Seri devre şeklinde kuracağız. İlk direncimizi bu şekilde taktık. Geçen hafta bahsetmiştim. Bu taktığımız ayaktan aşağıya doğru olan, yani sütunu temsil eden, sütun olan kısım kendi içerisinde kısa devre ve yataylardakiler delikler ise birbirlerinden bağımsız şekildeydi. Yine buradaki deliğimiz de sütun şeklinde nedir? Kısa devre. Yani buraya taktım, buraya taktım ve şu anda bağlantımı birincisini direnci gerçekleştirdim. Elime ikinci direncimi alıyorum. İkinci direncime baktığımda turuncu, turuncu, kırmızı ve yine dördüncü bantta, tolerans bandında altın olduğunu görüyoruz. Buna da baktığımızda turuncu 3, yine 3, kırmızı 10 üzeri 2, 3.3 kilo ohmluk bir direnç. O direncimizi de Diğer ayak bağlantı olarak aldık ve yine ne yaptım? Bir başka noktaya bunu irtibatlandırdım. Yani aslında ben ne yaptım? Yaptığımız şeyi de şurada gösterelim kısaca arkadaşlar. Bir tane direncim var. O direncimi şu şekilde gösterdim. 5.6 kilo ohm. Delik buraya bağlamıştım. Buraya bağlamıştım. Burası kendi arasında 5'li. 3, 4, 5. Burası da yine breadboard üzerinde 3, 4, 5. Diğer direncim 3.3 kilo ohm'du. İrtibatlandıracağım. Burası kendi arasında kısa devre. Seri olarak bağlayacağım. O zaman buraya dokundurdum. Yerleştirdim. Yerleştirdiğimde burayla buranın irtibatını sağlamış oldum. Ve buraya getirdim. Burası da kendi içerisinde ne var? Şu şekilde dikeyde yine beşli sütun şeklinde ifade edilmekte. Şu şekilde bağladım. Tabii ne yapmam gerekecek bu aşamada? Bu aşamada yapmam gereken şey bir de enerji verilmesi. Enerjiyi de verelim. Enerji olarak 12 volt vereceğim. 12 voltu şu şekilde verdiğimde artı eksi 12 volt verelim. Dirençlerin yönsüz olduğunu söylemiştim. Şurası kendi içerisinde kısa devre olduğu için şuradaki deliği irtibatlandırdığımda, bunu da buradaki deliğe irtibatlandırdığımda arkadaşlar seri bir devre haline getirmiş oluyorum ve bunu enerjilendirmiş oluyorum. Seri devrelerde bu şekilde dirençler kullanarak burada 12 volt var. Burada bildiğim şey neydi? Kapalı bir çevrim. Kapalı bir çevrimde devre elemanları üzerindeki gerilimler yönleri de dikkate alınıp toplandığında toplam sıfıra eşittir. Yani buradaki 12 volt orantılı bir şekilde bunun üzerine 5.6 kilo ohm'un üzerine ve 3.3 kilo ohm'un üzerine düşecek. Bu iki uçtaki gerilim 12 volta eşit olacak. Burayı da irtibatlandıralım. Burayı irtibatlandırmak için yine gösterdiğim şekilde bir tane buradan aldım. Burayla irtibatlandırdım. Bir diğerini ise burada irtibatlandırmış olalım. Güç kaynağımızı açalım. Güç kaynağımızı açalım. 12 volta ayarlayalım. Daha sonra ne yapabilirsiniz? Kapatırsınız. Yine hocalarınızdan izin aldığınızda açabilir, enerjiyi verebilirsiniz. Ben şu anda açıyorum.
Birinci kanalı kullanacağım. Birinci kanalda 12 volta ayarlı şu anda. Ve 12 volt değiştiğini biliyordunuz. Ayarlı olduğunu biliyordunuz. Ben bunu 12 volta ayarladım. 12 volt, evet. Buraya bağladım artı ucunu. Diğer eksi ucunu da buraya bağladım. Şu anda devreme enerjiyi de verdim. Ve artık ölçümlerimizi gerçekleştirebiliriz. Multimetre ihtiyacımız olacak. Ölçümleri multimetre ile göreceğiz. Hem gerilim ölçümünü hem de akım ölçümünü buradan gerçekleştireceğiz. Öncelikle gerilim ölçümüne bakalım. Gerilim ölçümüne bakabilmek için multimetrenin volt kademesinde olacak arkadaşlar. Probun volta takılı olduğuna dikkat ediyorsunuz. Daha sonra DC volt seviyesine getiriyoruz. Şu anda DC volt seviyesinde ve şu anda boşta. Baktığınızda <clears throat> işte 0 volt görünmesi gerekiyor. Yaklaşık olarak da zaten 0 voltu görüyorsunuz. Range kademesiyle ayarladığınızda, bunu hassasiyetini azalttığınızda şu şekilde zaten 0 voltu görürsünüz. Ne görmem gerekecek? İki uç arasında, yani besleme gerilimleri cidden 12 volt mu? Onlara bakalım. Besleme gerilimlerinin 12 volt olduğunu nasıl teyit edebilirim? Evet, burayla artı uçta buraya dokundurduğumda beslemeyi baktığımda 12 volt, 12.1 voltluk gerilime sahipmiş besleme gerilimi. O zaman ne yapıyoruz? Güç kaynağından 12 volt vermiştik. Ölçtüğümüz değer, yani VDC ölçülen. Ölçülen arkadaşlar measured olarak ifade edebiliriz ya da ölçtüğümüz bütün değerlere başlarda measured olarak measured value diyelim. Values şu şekilde ifade edebiliriz. Deneyimizde neler yapacaksak onu görebiliriz. Buradaki VDC'yi biz 12.1 volt olarak ölçtük. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Şimdi neydi? Baktığımızda şu direncimiz 5.6 kilo ohmluk bir direnç. Burası 3.3 kilo ohmluk bir direnç. Ben 5.6 kilo ohmluk direnç üzerindeki gerilimi ölçmek istiyorum. Ne yapıyordum? Gerilim yani voltmetre ölçülecek devre elemanı üzerine ne bağlanması gerekiyor? Paralel bağlanması gerekiyor. Ben de ne yapıyorum? Paralel bağlıyorum. Yani paralel bağladığımızda neyi kastedeceğiz? Bizim siyah probumuz buraya, kırmızı probumuz da buraya dokunması gerekecek. Bu şekilde ölçümün alınması gerekecek. Bakalım, ölçümümüzü alalım. Siyah probumuzu buraya dokundurdum. Kırmızı probumuzu da buraya dokundurduğumda bunun üzerindeki gerilimi 5.6 kilo ohmluk direnç üzerindeki gerilimi 7.65 volt olarak okuyorum. Yani ben şekil üzerinde göstereyim. Ya da şöyle diyebiliriz. R 5.6K, buradaki değer Tekrar bakalım arkadaşlar. 7.65 volt. 7.65 volt şeklinde yazabiliriz. Benzer şekilde burada da göstermek istediğimde bu devre elemanın üzerinde 7.65 voltluk gerilim düşümünün olduğunu söyleyebiliriz. Peki diğerinde ne kadarlık bir gerilim düşümü var? Onu da teorik olarak zaten hesabımızdan çıkar. Ona baktığımızda 12 voltluk gerilimi verdiğimizde bir 5.6 kilo ohmluk direncin üzerinde 7.65 volt varsa eğer diğerinde de 4.35 volt olması gerekiyor ölçümlerimizde. Ölçelim bakalım. Ölçtüğümüzde cidden 4.35 volt görüyor muyuz? Evet, 3.3 kilo ohm'a üzerine getirdiğimizde ölçülen değerimiz 4.44 volt olarak karşımıza çıkıyor. Onu da 4.44 volt şeklinde yazabiliriz. Ve 3.3 kilo ohmluk direncin üzerinde artısı burada, eksisi burada 4.44 volt. Ölçtüğümüz değerlere baktığımızda 3 tane değerimiz vardı. Yani burada VDC eşittir 5.6 kilo ohmluk direncin üzerindeki gerilim, değil mi? Bunu niye böyle yazdık? R 5.6 kilo ohm değil de buna VR diyelim. Gerilim yazacağız. Alt indis olarak kullanalım. Şunu şu şekilde yazalım. O halde VDC eşittir V R 5.6 kilo ohmluk direnç artı V R 3.3 kilo ohmluk direnç üzerindeki gerilim. Topladığımızda 12.1 volt. Buraya baktığımızda 7.65 artı 4,44 volttu. Nihayetinde baktığımızda arkadaşlar 4.44 yani 3.3 kilo ohmluk direncin üzerindeki gerilim, bir de 5.6 kilo ohmluk direncin üzerindeki gerilim de 7,65, topladığımızda 12,09 yapıyor. Yani yaklaşık olarak şu şekilde yaklaşık olarak gösterelim. 12,09 volt ediyor buradaki VDC. VDC'yi kaç ölçmüştük? 12.1 volt ölçmüştük. Peki arada 0.01 voltluk bir fark var. Bu hatalar arkadaşlar, bu farklar ölçüm hatası, ölçüm cihazı hatası, kalibrasyondan kaynaklı hatalar ve yine yuvarlama hataları dediğimiz hatalar şeklinde ifade edilmekte. Bu hatalar tolere edilebilir sınırlar içerisinde olduğu da zaten yaptığımız deneyde gözükmekte arkadaşlar. Burada Baktığımızda arkadaşlar yine şuna dikkat edebiliriz. Peki akım kaynağından şu anda yani bu devrede gerilimleri bulduk. Peki bu dirençler üzerinden geçen akım I ile ifade ettiğimizde kaynaktan çıkan akım nedir? Seri devrede Kirchhoff akımlar yasasına göre akım eşit. Burada akımı ölçebiliriz. Akımı ölçerken ne yapmamız gerekecek? Ampermetreyi devreye seri bağlamamız gerekecek. O zaman multimetremizin bu kez volt kademesinde değil miliamper seviyesinde akımı ölçeceğiz. Miliamper seviyesine bunu ne yapmamız gerekecek? Getirmemiz gerekecek. Kapatıyorum arkadaşlar. Bunu miliamper seviyesine getiriyorum. Şu anda probu bu tarafa taktım ve miliamper seviyesinde şu şekilde getirdim. Şimdi ne yapacağız? Ampermetreyi devreye seri bağlamış olacağız. Peki bu devrede ampermetreyi devreye nasıl seri bağlarız? Ampermetreyi şu şekilde göstersek, A yazsak, uçlarını açsak. Arkadaşlar buradan geçen akım her yerde eşit. Yani şurayı kessem, şurayı kessem, şurayı açsam, buraya ampermetreyi yerleştirsem, bu ucunu buraya, bu ucunu buraya bağlasam seri bağlamış olurum. Öyle ölçebilirim. Ya da şu iki direnç arasını ayrıştırsam, yani o direncin birini buraya koysam, böyle beşli alsam, tamam mı? Beşli. Yanında da bir tane böyle beşli var değil mi? Set gidiyor. Onun yanında da beşli var. Bu şekilde gidiyor. Ve daha sonra ben gelsem diğer beşliyi, yani buradaki 5.6 kilo ohmluk direnç burada dursun. 2, 3, 4, 5. Buraya ise 3.3 kilo ohmluk direnci bağlayalım. Bu şekilde arkadaşlar. Ampermetreyi yine devreye bağlamak istediğimde şu şekilde yapabilirim. Neydi? Ampermetreyi maviyle gösterelim. Ampermetrenin ucu, kırmızı ucu getirdim buraya bağladım. Diğer ucu da getirdim buraya bağladım. Yani kural şu: akım ampermetrenin üzerinden dolaşması gerekecek. Tekrar eksi uçta sonlanması gerekecek. İki tarafta uygulayabiliriz. Şimdi gelelim. İlk önce kaynaktakiyle gösterelim. Daha sonra diğeriyle gösterelim. Basit. Kaynaktan çıkanı şu şekilde yapıyorum ben arkadaşlar. Açtım. Kaynak gerilimi. Devreyi, ampermetreyi seri bağlayacağım. Çıkardım. Buraya bağladım. Şimdi buradan gerilim, buradan enerji geliyor. Ampermetrenin üzerinde. Şimdi burada seri olarak bağladığımda burada olması gerekiyor. Ve burada ölçtüğümde 1.30 bakalım arkadaşlar. 1.36 yaklaşık olarak 1.36 miliamper olarak akımı ölçmüş oluyorum. Yani I akım değeri I akım değeri 1,36 miliamper olarak elde ediliyor. Acaba doğru mu yaptık? Bunun hemen teorik hesaplamasını siz önceden yapmış olmanız gerekiyordu. Teorik hesaplamasını yapmadan önce şunu da söyleyelim. Buradan bunu bu şekilde ölçebileceğim gibi başka türlü de ölçebilir miyim? Evet, ölçerim. Onu da gösterelim arkadaşlar. Daha sonra teorik hesaplamasıyla beraber üzerinde tartışalım. Ne yapalım? Şimdi enerjiyi kapatalım. Sağlık açısından, iş sağlığı güvenliği açısından. Evet, bunu çıkardım. Bir yana aldım. Diğer arasında şu anda ayrık. Burası bu beşlide. Diğeri de bu beşlide. Arada boşluk var arkadaşlar. O boşluktan iletimi nasıl sağlayacağım? Ampermetre üzerinden sağlayacağım. Buradan taşıdım buraya. Ölçtüğümde de şu anda görüyorsunuz 1.36 miliamper olarak ölçüyoruz. Buradan şunu söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Ampermetre devreye seri bağlanıyor. Voltmetre ise devreye paralel bağlanıyor. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Bu şekilde bilmemiz önemli. Bu artık elektrik elektronik mühendisliğinin alfabesini oluşturuyor. 1.36 miliamper, bir de onu hesaplayalım bakalım. Cidden öyle mi değil mi? Onu da nasıl hesaplarız? Şu şekilde hesaplarız. Bunun üzerindeki gerilimi biliyorduk. Yani Ohm yasasını kullanırsak, Ohm yasası I kaynak akımı bize devredeki gerilim bölü eşdeğer direnç R eş olarak belirtelim arkadaşlar. I eşittir 12 volt verdik devreye, teorik olarak hesaplıyoruz. Eşdeğer direnç değeri 5.6, 3.3, 8.9 kilo ohm oluyor. Peki 12 volt bölü 8.9 kilo ohm'a baktığımızda 12 bölü 8.9 çarpı 10 üzeri 3, o da eşittir 1.3483. Şöyle yazalım. I eşittir. Şu şekilde de gösterelim. 1.348 alalım, yeterli. Miliamper olarak hesaplıyoruz. Yani yaklaşık olarak 1.35 miliampermiş arkadaşlar. Biz hesaplamalarımızda ne bulduk? 1.36 miliamper. Evet, siz laboratuvarın en son sonuç kısmında sonuç raporunu hazırlarken bu hataların, ufak hataların nelerden kaynaklandığını discussion kısmında, tartışma kısmında tartışmanız da gerekmekte arkadaşlar. Şimdi evet, seri devre için bunu burada noktalandırabiliriz. Peki paralel devrede durum nasıl oluyor? Bir de paralel devre için bakalım. Onu bir sonraki videoda detaylı olarak anlatayım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.